W'ne süre kalmadı. Ah basarsın W'ya. Hadi bak geldi. Bak ölmezse şerefsizim bak. Ölmesi lazım. Yani hani ölmesi lazım bu adamın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu ben bir şuraya sokayım bir saniye.
Tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar görüyorum ki yorumlarda Rengar nasıl oynanıyor? Rengar nasıl tek atıyor? Sen o shortslardaki o Rengar hasarını nasıl çıkartıyorsun? Bilmem ne bilmem ne bir sürü video gördüm. Bir sürü yorum gördüm. Şimdi size elimden geldiği kadarıyla Rengar top lane'de nasıl oynanır? Jungle'da nasıl oynanır? Bunu göstereceğim. Ve hani kombosu nedir? Nasıl tek atar? Hangi itemler çıkılmalı? Hangi safhada ne hangi item çıkılmalı? Gibi bir video oluşturacağım size. İnşallah işinize yarar. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar size şuraya bir ışınlanalım. Ben Rengar'ın kombosunu bir göstereyim. Oluşturdum. Şimdi Rengar'ın kendimizde üç level yapalım arkadaşlar. Yaptık üç level. Şimdi Rengar'ın havada atlarken Q basıp, yani Q'yu bastık. Bekliyoruz. Adam gelecek. Tamam, bekliyoruz. Rakip yürüyecek buraya doğru ya da biz rakibe doğru yürüyoruz. Ultiyi bastık, rakibe doğru yürüyoruz. Q'yu bastık. Havada atlarken E atacağız. Ben genelde havada atlar atlamaz W basıyorum. Burst, hani W'de vuruyor ya. Burst daha çok vuruyor. Ben Q E W yapıyorum havada bak. Şöyle. Ben havada Q'ya bastım ya. Bekliyorum. E W bu. Benim yaptığım hasar bu. W burada basıyorum ama şurada W hasar veriyor arkadaşlar. Bakın veriyor yani, sıkıntı yok. Onu göstereyim önce. Hani sıkıntı yok yani. Bastım. Veriyorum. Okey midir? Şimdi şöyle baktım hani ben hani combo yapamıyorum. Alıştıramadım hani. Olmuyor falan dediğiniz zaman arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz bu arada. Örnek veriyorum, adam kaçtı. Adam bu canla kaldı. Atladınız. Yükünüz beş. Şöyle göstereyim. Zaten atladığınız hep yükünüz beş oluyor da göstereceğim bir dakika. Hop yükün... Lan oğlum. Arkadaşlar Rengar sorunsalı. Heh. Yükünüz beş. Adam kaçıyor. Q mu basacaksınız ya, adam kaçıyorsa E atacaksınız arkadaşlar. Yaklaşacaksınız. Q ölecek zaten, tamam mı? Şimdi itemsizdi. Kombomuz bu arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bu. Kombomuz bu. Tamam mı? Base'e dönelim. Base'e geldik. Şimdi item olarak buradan bir para alalım. Bu Rengar'ın bir Tiamatlı build'i var. Bir de normal dişli kamalı build'i var. Ben size hem dişli kamalı build'ini göstereceğim hem Tiamatlı build'ini göstereceğim. Önce bu Tiamatlı bir kullanmayı size göstereyim arkadaşlar. Yani Rengar hiç kullanmayı bilmiyorsanız, Tiamat'ı nerede basacağım ben yahu diyorsanız gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi az önce yaptığımız gibi havada Tiamat basmanız lazım. Şu şekilde. Gördünüz mü? E'ye bastın havada şu. Yani bunu nasıl gösterebilirim daha iyi bilmiyorum. Bak bak bastım. Zaten havadaki o vuruşunu görürsünüz bak. Şunu yapıyor havada, havada giderken şunu yapıyor arkadaşlar. Bu ekstra bir hasar veriyor adama. Tiamat'ın hasarı ile Q'nun hasarı birleşiyor. Efsane bir şey. Bunu da anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mıdır? Bu da böyle. Şimdi ya ben top lane'de oynuyorsam. Şimdi gelelim itemlere. Top lane'de oynuyorsam. Heh. Önce Tiamat'la build'ini göstereyim arkadaşlar. Ben genelde yani <clears throat> Vahşi Haydar'a kasarım. Çünkü can çalması falan var. Ama genelde bunu da kasıyorlar arkadaşlar. Hani ben ama Vahşi Haydar'a kasarım. Hasarın dibi. Can çalmanın dibi. Ondan sonra kibir kasarım. Akabinde elektrikli bunu kasarım arkadaşlar. Sonra bunu kasarım. Zaten dört item bitti. Ayakkabıyı, hız ayakkabısı kasarım. Hızlı olmam lazım. Son item ya ebedi ya da can biçen. Bunlar Çok önemli. Top lane'de oynuyorsanız, yani Tiamat'lı build'e gideceksiniz, bunlar önemli. Ama şunu yapanlar da var. Top lane'de oynayıp karşısında örnek veriyorum Darius, Garen gibi kara- karakterler olduğu zaman adam mesela gidiyor bunu kasıyor. Bu biraz daha tankımsı bir item. Bunu kasıyor. Üstüne gidiyor karabaltayı kasıyor. Üstüne gidiyor kibiri kasıyor. Üstüne gidiyor fırsatı kasıyor. Adam ölmüyor. Ya da adam mesela kastı mesela şeyi. Bu yeni gelen Hydra'yı, ismini okuyamıyorum. İtikatsız Hydra'yı kasıyor. Akabinde gidiyor hemen kalkan veriyor ya kararma. Kararmayı kasıyor. Sonra gidiyor hemen kibir kasıyor. Akabinde gidiyor fırsatı kasıyor. Sonra durumun, oyunun gidişatına göre gidiyor elektrikli şey kasıyor. Her rün olarak da arkadaşlar, rün olarak elektrik verle giriyoruz. Rengar'ın burst'e ihtiyacı var. Anlık hasara ihtiyacı var. Anladınız mı? Tek atma ihtiyacı var. Şimdi top lane'de oynuyorsam ben. Top lane'de oynuyorsam hemen gidelim top lane'e. Ben top lane'de oynuyorsam arkadaşlar bu çalıda duracağım. Tamam mı? Farmlar burada ya şimdi. Ben geleceğim bu farma böyle vuracağım. Adamın bana yaklaşmaması lazım. Bu rakip buradan şöyle gelip yaklaşıyor ya, adamın kafasına atlayacaksınız böyle. Anladınız mı? Rakip sizden korkacak. Eğer siz rakipten korkarsanız, burada oynarsanız arkadaşlar, şurada bir yerde oynarsanız adam lane'i iter kule altına. Ne siz farm alabilirsiniz. Bakın çok önemli. Ne siz farm alabilirsiniz ne de adamı kesebilirsiniz. Örnek veriyorum. Karşınıza bir hep böyle garip garip şampiyonlar gelecek diye bir şey yok. Vayne geldi karşınıza. Ne yapacaksınız abi? Vayne uzakçı. Adam buradan farma vuruyor. Şimdi siz bu adama agresif oynamanız lazım. Yeri gelecek hasar yiyeceksiniz ama ölmemeniz lazım. Hasar yiyeceksiniz. Adam mesela yaklaşacak ya. Lane'i bu tarafta tutacaksınız ama o çalıda durmanız lazım. Ya da lane'i midde tutmayı. Tam şu ortada tutacaksınız ki yani adam atlayabilme fırsatınız olsun. Şimdi Vayne burada. Sen geldin kule altında farm yapıyorsun. Yemin ediyorum bir tane farm alamazsın. Niye? Oynay oynamayı bilen bir Vayne, oyunu bilen bir Vayne seni farma yaklaştırmadan, farma yani dokundurmadan, çalıya sokmadan keser. Niye? E'si var, işte uzaktan vuruyor, bilmem ne, Q'su var, kaçar, ultisi var, görünmez olur. Anladınız mı? Ama sen burada tutarsan lane'i, adam buraya gelir. Geldikçe adamın kafasına atlarsan hasar verirsin. Jungle gelir, kule altı en kötü kesersiniz. Mantık bu. Okey. Şimdi yani o hep top'ta duruyorsanız lane hep itmeniz, agresif oynamanız lazım diye düşünüyorum. Ben öyle oynuyorum. Şimdi gelelim jungle'a. Geldik. Ben buraya jungle diyorum, mid'e geldim. <laughs> Pardon. Şimdi jungle'a geldik. Şimdi komboyu biliyorsun. İtemleri biliyorsun. Okey. Her şey mükemmel bir şekilde ilerliyor. Şimdi ormanı döndün. Ormanı döndün. Yani hem red'e döndün hem blue tarafını döndün. Scuttle'lardan birini aldın. İkisini alırsan zaten on numara olur. Birini aldın diyelim. Okey. Baktın şu an onların hepsini döndükten sonra bin yüz golden oluyor bak. bin yüz gold. Ezbere biliyorum. bin yüz golden oluyor. Gidiyorsun bir tane hemen Kibir'in alt itemine çıkıyorsun. Bu çok önemli. İstersen beklersin. bin iki yüz golden olursa Tiamat alırsın. Bu tamamen senin oyun şeyine karşı. Ben Tiamat'la tek atacağım, fantezim var diyorsan hiçbir şey demiyorum. Ha ama sen dersen ki yok abi ben gideceğim, e, garanti olsun.
Kibir çıkacağım diyorsan o da okey. Hem zaten Tiamat alana sana vurduğu için bence orman dönmede de mantıklı olur diye düşünüyorum ama ben öyle kasmıyorum arkadaşlar. Benim şeyim o değil. Ben, ben o değilim. Ben size sadece gösteririm. Ondan sonra lane'i döndünüz. Gank attınız. İşte inşallah ölmezsiniz gankte. Ganklerinizi düzgün atın. Attınız gank'i. Gank'i attıktan sonra ne olacak? Yani aldın, varsayalım kill aldınız. Orman döndünüz. İşte yardım ettiniz takıma. Bilmem ne filan falan filan derken altı level oldunuz. Şimdi altı level olduğunuzu varsayıyorum. Hemen kendim altı level yaptım. Ve arkadaşlar hani Q vermeniz gerekiyor. Yani ilk üçünü verdikten sonra hep Q fulllemeniz gerekiyor. Akabinde E fulllemeniz gerekiyor. Çünkü hasar Q ve E'den çıkıyor. W da arkadaşlar. Şimdi hasar yiyorsunuz ya. Şimdi ben size şöyle bir göstereyim. Bunlar skill'ler gitti değil mi? Aynen. Ben şöyle şöyle, ben şöyle, şöyle göstereyim. Hasar yiyoruz ya şimdi. Yedik, yedik, tek. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak, bak. Anladınız mı? Ne kadar hasar yerseniz o kadar çok W ile can doldurabilirsiniz. Ama bunu zamanlı olarak yapmanız lazım. Örnek veriyorum. Sen kombonu yaptın. W'ne süre kalmadı. Ah basarsın W'ya. Kusura bakma. Ama şöyle bir şey var. Örnek veriyorum. beş yük yaptın ya. Şu scaffold'ı hemen göstereyim. Bak. Lan olmadı. Heh. beş yük yaptın ya. Q, E ya da W basabilirsin şimdi. Adam sana yakınsa, dibindeyse Q bas. Burst hasar verir. Yani hasarın daha çok artar. Eğer adam uzaktaysa ve canı fullse ve canın senin azsa W bas. Ama adam kaçıyorsa, canı azsa kaçıyorsa E bas. Adam kaçamasın. Okey midir? Mantık bundan ibaret. Şimdi az önce geldiğim konuya gelelim. Şimdi altı level olduk. Botta adamımız var. Canımız yarı. Gidiyorum. Sadece Tiamat'ım var. Az önce gösterdiğim taktiğin aynısı bak. E at, az önce E attım mı? Gördünüz mü bilmiyorum. Az önce bak göstereyim tekrar. Combo bu. Bu şekilde Rengar ne kadar çalıya çok girerse, yani taktik şu yani. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Az önce mesela kaçıyordu. E kaç bak. Hop. Gibi gibi. Az önce birazdan itemler daha çok geldiği zaman tek atacağım zaten. Bunu böyle göstermiş olalım arkadaşlar. Şimdi gelelim. E, göz, benim sevdiğim build'e gelelim. Bir de olması gereken build'e gelelim. Ben kendimi tamamen bir on sekiz level yapayım arkadaşlar. Şimdi para olarak da kendimize şuradan altın basalım. Yükle yükle yükle, tamam mı? Şimdi ilk ben size ne dedim? Ben ilk kibir kasarım dedim. Kibir alamadım. Niye alamıyorum? İlk kibir kasarım dedim. Akabinde kasarsam Tiamat, ama önce ben ben Tiamat adamı değilim. Onu bir geçin. Sonra dedim fırsat kasarım. Akabinde dedim elektrik vermesini kasarım. Zaten dörtten biter dedim. Ama Cam biçeni de alayım ben. Ayakkabıyı da, ama ayakkabı alamıyorum şu an. Ayakkabıyı alamadığınız için dörtten bitiremiyorsunuz. O yüzden ben şu an ayakkabı alamadığım için Hydra'yı alacağım. Tamam mıdır? Baktınız o bir tane zaten dört ayakkabı itemi arkadaşlar. O yüzden onu koymuyorum. Tamam mı? Bu ilk bu. Zaten siz bu build'i kastığınız zaman bakın ya imkan vermiyorum ya. Şimdi şuna vereceğimiz hasara iyi bakın arkadaşlar. Durdum. Ne demiştim ben size? Q'yu basıyorsunuz. Bakın Q gitmiyor. Sıkıntı yok ama süresi var Q'nun. Bakın dönüyor burada. Atlarken E W Hydra. Bak. Q'ya bastım. E W Hydra. Bak. Verdiğim hasar kaç? Çok fazla hasar veriyorum. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani böyle bir şey yok. Bak. Bak. W burada basıyorum ama orada beş yük yapabilmek için ki hani Q'yu tekrar basabileyim diye adamın üstüne bak. Okey mi arkadaşlar? Bak. Hop. Mantık bundan ibaret. Bu verdiğimiz hasar efsane. Varsayalım ki diyeceksiniz ki ben ayakkabı kasmak istemiyorum kardeşim. Bana ayakkabı zorla mı kastıracaksın? Hemen göstereyim arkadaşlar ne kasacağınızı. Şimdi burada çok önemli burası. Karşınızda eğer stun atan bir karakter varsa gecenin kıyısı çıkmanız bence sizin yararınıza. Akabinde derseniz ki yok abi ben gecenin kıyısı falan çıkmak istemiyorum. Ben sadece kritikten tek atmak istiyorum diyorsan ben sana sadece şunu söyleyebilirim. Bir dakika. Çok güzel bir item var. Statik bak. Statik. Statiğin dibini çok severim bak. Alıyorsun bunu. Gidiyorsun tamam bak. Gidiyorsun buraya. Geliyorsun. Geldin mi bak. Bak. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ailesi. on bir level olmuş zaten burada. Bak. Bu. Yani mantığı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Top'ta oynuyorsanız lane'e gitmeniz gerekiyor. Yani pasif oynarsanız karşınızda uzakçı varsa o ağlatır sizi yani. Öyle böyle yer ağlatır yani. Sıfır şaka ağlatır. Jungle'da oynuyorsanız ormanınızı dönmeniz lazım düzgün bir şekilde. Bir tane scuttle almanız lazım. İki scuttle alırsanız çok hoşunuza gider. İşinize yarar. Akabinde aldıktan sonra ganklere başlamanız lazım. altı level olacaksınız zaten. altı level olduktan sonra ganklere başlamanız lazım. Ganklerde olabildiğince kill almaya çalışın. Çünkü Rengar kill'le kasılan bir şampiyon arkadaşlar. Farmla biraz zor. Kasılırsınız ama zor yani. Ondan sonra zaten makine oluyorsunuz arkadaşlar. Hani keşke şu oyunun şeyini birkaç tane daha şey ekleyebilseydik. Bot ekleyebilseydik ben size gösterirdim. Ama ekleyemiyoruz yani. Ben he. Bir de Tiamat şey build'ini göstereyim arkadaşlar size. Şunların hepsini satayım ben bir dakika. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Şimdi bırak her şeyi bırak. Kenara at. At kenara. Efsane bir şey göstereceğim. Bak. Tahsildar. Bu. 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 Arkadaşlar bakın. Şu itemleri hani Youmu'yu sat ya. Ayakkabı al Youmuu yerine. Ama tahsildar şuraya o kadar çok yakışıyor ki ben çok beğeniyorum. Göstereceğim. Bak.
Verdiğim hasara bak ya. Hem gerçek hasara vuruyorum. Bunu size göstermeyi unuttum. Bak. Böyle bir şey yok. Ay. Bak şimdi. Az önce atladığımda ölmüyordu ya. Ölmesin bilgisayarı kırarım. Bak. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım. Anladınız mı mantığı? Bu çocuk ne kasıyor ya? Bir dakika ben bunu tek atacağım. Dur ya. Bir dakika. Yoğumu kastım. Tamam mı? Tahsilleri kastım. Bunu kastım. Bunu kastım. Bunu kastım. Şu an bu itemlerin dokundurduğu zaman öldürmesi lazım. Hani kasmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani bu olabilir. Ama bu da pek yaramaz ya. Ebedi kasayım dur. Ebedi deneyelim. Ebedi. Tamam mıyız arkadaşlar? Bak. Geldim buraya. Bastım gitti. Nerede bu çocuk? Çocuk nerede? Bak geldi. Bak. Ölmezse şerefsizim bak. Ölmesi lazım. Yani hani ölmesi lazım bu adamın. Bu itemleri bu adamların yani karşıda kim varsa ölmesi lazım. Hani tank eritir ya bu itemler. Sıfır şaka ya. Sıfır şaka. Hani sıfır şaka. Buraya bak. Bak. bin iki yüz bin iki yüz kritik vuruyoruz yani. Bu kadar arkadaşlar ya. Daha ne yapayım size? Rengar'ı daha ne kadar gösterebilirim ki? Elimden bu geldi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.